Seçici yeme alışkanlığı. Bu, dünyanın her yerindeki ebeveynlerin yüreğine korku salabilecek bir ifade. Emin olun, yalnız değilsiniz. Seçici yeme alışkanlığı birçok çocuğun geçtiği yaygın ve genellikle sinir bozucu bir dönemdir. Seçici yeme alışkanlığının ardındaki temel nedenlerden biri çocuğun doğal gelişim aşamasıdır. Çocuklar büyüdükçe tat alma tomurcukları ve bağımsızlık arzuları da büyür. Bu yeni keşfedilen bağımsızlık, genellikle çocukların belirli yiyecekleri reddederek tercihlerini ortaya koyabilecekleri yemek zamanına kadar uzanır. Ebeveynler için sinir bozucu olsa da, bu aşamanın genellikle geçici olduğunu hatırlamak çok önemlidir. Biraz anlayış ve bazı pratik stratejilerle çocuğunuzun yemekle sağlıklı bir ilişki geliştirmesine yardımcı olabilirsiniz. Çocukların tat tercihleri sürekli olarak gelişmektedir. Yaşamın ilk birkaç yılında bebekler tatlı ve tuzlu tatları tercih etmeye meyillidir. Bu tercihlerin bebeklerin büyüme ve gelişme için yeterli kalori tüketmesini sağlayan evrimsel bir adaptasyon olduğu düşünülmektedir. Yürümeye başlayan çocuklar daha hareketli hale gelip çevrelerini keşfettikçe tat alma tomurcukları da repertuarlarını genişletmeye başlar. Ancak bu keşif bazı dirençlerle karşılanabilir. Yürümeye başlayan çocuklarda yeni veya alışılmadık yiyeceklerden korkma anlamına gelen gıda neofobisi gelişmesi yaygındır. Bu neofobi, onları potansiyel olarak zararlı maddelerden koruyan doğal bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Ebeveyn olarak önemli olan bu aşamaya sabır ve anlayışla yaklaşmak ve bunun çocuğunuzun gelişiminin normal bir parçası olduğunu bilmektir. Gelişim aşamalarının ötesinde duyu hassasiyetleri de seçici yemede önemli bir rol oynayabilir. Bazı çocuklar belirli dokulara, kokulara veya tatlara karşı oldukça hassastır. Örneğin, yüksek bir koku alma duyusuna sahip bir çocuk, pişmiş brokolinin aromasını çok güçlü bulabilir. Başka bir çocuk ise pişmiş ıspanağın yapışkan dokusundan hoşlanmayabilir. Bu hassasiyetler kasıtlı meydan okuma eylemleri değil, daha ziyade belirli duyusal deneyimlere karşı gerçek bir rahatsızlık veya isteksizliktir. Olumlu bir yemek zamanı ortamı yaratmak için bu hassasiyetleri tanımak ve bunlara saygı duymak çok önemlidir.
Yemek zamanı dönüşümü. Daha mutlu yemek deneyimleri için pratik stratejiler. Peki, ebeveynler seçici yeme alışkanlığının çalkantılı sularında nasıl yol alabilirler? İlk adım, sabırlı ve olumlu bir tavır benimsemektir. Çocuğunuzu yemek yemeye zorlamaktan kaçının, çünkü bu güç mücadelelerine ve yemekle ilgili olumsuz çağrışımlara neden olabilir. Bunun yerine yemek zamanını keyifli ve stressiz hale getirmeye odaklanın. Yeni yiyecekleri kademeli olarak ve tanıdık favori yiyeceklerin yanı sıra tanıtın. Çocuğunuz yeni bir yemeği hemen sevmezse cesaretiniz kırılmasın. Bir çocuğun yeni bir tadı veya dokuyu kabul etmesi için birden fazla deneme gerekebilir. Yemek zamanlarını bir aile meselesi haline getirin. Çocuklar, ebeveynlerinin ve kardeşlerinin yediğini ve keyif aldığını görürlerse, yeni yiyecekleri deneme olasılıkları daha yüksektir. Unutmayın, konu yemek seçimleri olduğunda çocuğunuzun rol modelsiniz. Sabır ve azim, maceracı yemek yiyenler yetiştirmek için kazandıran tarif. Maceracı bir yemek yiyen yetiştirmek bir maraton koşmak gibidir, kısa mesafe koşusu değil. Çocuğunuzun tabağındaki her şeyi yediği günler olacak, sadece kraker yemek istediği günler de olacak. Önemli olan sabırlı, tutarlı ve olumlu kalmaktır. Çeşitli sağlıklı yiyecekler sunmaya devam edin ve yenilerini tanıtmaktan vazgeçmeyin. Çocuğunuzu yemek planlama ve hazırlamaya dahil edin. Çocuklar, hazırlanmasına yardım ettikleri yiyecekleri yeme konusunda daha heyecanlı olma eğilimindedir. Her şeyden önce yemek etrafında olumlu ve baskısız bir ortam yaratın. Unutmayın, her çocuk farklıdır ve birinde işe yarayan bir şey, diğerinde işe yaramayabilir. İçgüdülerinize güvenin ve çocuğunuzun yemekle sağlıklı ve mutlu bir ilişki geliştirmesine yardımcı olma yolculuğunun tadını çıkarın.